Ben Yediler Kültür Merkezi Eskişehir'den Murat. Prefix firması bizim sektörümüzün dağıtımcılık alanında büyük bir çığır açarak internet ortamında disiplinli çalışmasıyla kendini kısa sürede ispat etmiş bir firmadır.
1 liraya alabilirim.
Kendilerinde en çok takdir edilecek nokta saat 17'ye kadar çekmiş olduğunuz siparişin aynı gün yola çıkması, kargo bedeli ödenmemesi,
Siyah saçlı. Kitabın
verdikleri ahitlerini yerine getirmeleri
Ay yıldız TV.
ve disiplinli çalışmalarıdır. Kendilerine bu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum.